Daha dün bu ülkenin Dışişleri Bakanı Esad'ın yerine şu gelsin çünkü o Sunnidir diyor.
Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi şimdi. Sayın Bakan söz konusu televizyon programında hiçbir şekilde Faruk Şara'nın mezhebine ya da Sünni olduğuna ima dahi etmemiştir.
Ya sen ne kadar pis, ne kadar fesat, ne kadar kötü niyetli bir insansın, farkında mısın? Konuşsun laf da laf olsa bari. Ben söylemekten bıktım, sen söylettirmekten bıkmadın. O bıyıkların çeksin.
Bakın Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz?
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Partisi ile dirsek teması yaptık. Saadet Partisi'nin de bütün kadrolarına başta Sayın Karamollaoğlu olmak üzere Karamanoğlu
Hızır de Yunus'u de, Hızır de Yunus'u de, Hızır de Yunus'u de, Hızır de Yunus'u.
Seyit Rıza kimdir size göre?
Seyit Rıza bir insan.
Sen insan mısın?
Sana insan diyenin gözü çıksın.
Sana insan diyenin gözü çıksın. Şu haline bak.
Adam birisi vefat etmiş, öbür dünyaya gitmiş, bakmış duvarda binlerce saat. Nedir bunlar demiş. Vallahi demiş herkesin bir saati var demiş. Yalan söyledikçe akrep oynar demiş. Bakmış karşıda bir saat hep 12'de duruyor akrep ve yelkovan. Bu kimin saati demiş. Bu demiş Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'de bir lider vardı demiş. Hiç yalan söylemediği için akrep yelkovan hep 12'de durur demiş. Onun için onu en başa koydum. Diğerleri liderleri sormuş, onları da göstermiş. Oradaki görevli. Demiş ki birden aklına gelmiş. Ya demiş bizim ülkemizde demiş bir de Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Onun saati nerede? Onu merak ediyorum. Vallahi demiş onu Azrail aldı demiş. Cehennemde vantilatör olarak kullanıyor.
Altay ana muharebe tankının seri üretimiyle birlikte ömür boyu lojistik, devri lojistik, ömür devri lojistik.
Bak sen. Vay canına. Ne diyor bu?
Fındığın %42'sini tek başına Şanlıurfa üretiyor.
Ne diyorsun lan sen? Bizimle dalga mı geçiyorsun sen? Münih'i İstanbul diye yutturmaya kalkıyor pezevenk.
Barış, barış.
Ben sizi 23 Nisan'da başbakanlık koltuğuna oturtsalar 10 dakikalığına memleketin içine sıçarsınız be. Vatan hainleri.
Aa, hayır Necmi amcacığım, biz akıllandık be. Vallahi geçen gün cuma namazına bile gittik yeminle.